Hi. Peeling yapıyoruz. Hindistan cevizi yağı.
Ne yapacağız?
E, katacağız içine.
Tamam.
Vazelin içine katacağız.
İki, üç.
Gül suyu katacağız.
Hmm.
Anne bir
Tamam. Biraz daha. Biraz daha. Hı. Ne yapıyorsun?
Öğretmene peeling dolduruyorum.
Hı, bitti mi deney?
Hı hı. Peeling yapıyoruz. Hi. Hindistan cevizi yağı.
Ne yapacağız?
E, katacağız içine.
Tamam.
Vazelin içine katacağız.
İki, üç.
Gül suyu katacağız.
Hmm.
Anne bir
Tamam. Biraz daha. Biraz daha.
Anne bu ne böyle?
Ne yapıyorsun?
Öğretmene peeling dolduruyorum.
Hı,